Buy bills in the first of the month.
Hoş geldin Niran.
Merhaba, hoş bulduk.
Nerede tanışıyorsun?
Ee, bizim yazlığımız var. Ee, Cunda Adası'nda olsa yine.
Peki.
Orada bir yaz aşkı yaşıyorum Eylül'de.
Hı.
Annesi beni tanıştırmaya gidiyor böyle, evine gidiyoruz. Bahçesi, balkonda oturacağız falan.
Olaylar çok hızlı gelişti anladığım kadarıyla.
<chuckles> Cunda'ya bir gittim, hemen kocamı buldum oradan kendime.
Gel bakalım. Merve.
Yani böyle baktığım zaman evet şık görünüyorsun ama hani çorapları istemedim bir.
Hı hı.
Bir de acaba içindeki beyaz mı beyaz mı olsaydı diye düşündüm.
Denedim, sanki biraz çiğ kaldı gibi deri ceketin içinde.
Ama yani baktığım zaman ben de böyle giyerdim yani. <laughs> Ben de böyle karıştırırdım.
Evet, bir kere de ben denemiş oldum. Hayırlısı. <chuckles>
Bahar.
Em, bence çorapların çok güzel. Em, ben eteğini de bu boyda kullanmanı beğendim. Bence sana yakıştı.
Teşekkür ederim.
Güzel görünüyorsun. Yalnızca deri ceket yani. Ya bilmiyorum, sanki daha farklı bir şey istiyorum. Normal güzel görünüyorsun.
Teşekkürler.
Tuğba son yorum.
Ee, Niran, e, ben sadece eteğini sevemedim. Çok yakıştırmadım.
Hı hı.
Onun dışında güzelsin.
<chuckles> Teşekkür ederim. Denemem gerekiyordu.
Hazırsan geçebilirsin Niran.
Hazırım.
Niran, hoş geldin.
<chuckles> Merhaba. Hoş bulduk.
Benim kafam çok karışık.
Neden?
Böyle koyuyorum olmuyor, öyle koyuyorum, öyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Hiçbir şeyin içinden çıkamadım.
Kıyafetle alakalı mı?
Ay yok canım.
Ha. <chuckles>
Önce gıybet, sonra kıyafet.
Okay, olur. <chuckles> En sevdiğim.
Ee, çünkü şey var yani bugün olay var.
Olaylarca.
Ve ben çözemedim. Ben ne zaman çözeceğim biliyor musun? Buradan eve giderken yol uzun ya, yolda düşüneceğim iyice. Ama biraz bana bir şeyler anlat ki çözmeme yardımcı ol. Küçük.
Eee, küçükçe bir şeyler anlatayım. Eee, burada bir olay yaşadığımızda sesimi yükselttiğimde içeride beni ekibe şikayet ediyor. Ekipten sonra da daha sonra bana, eee, uyarı geliyor. Daha sonra bilmiyorum belki yanlıştır, başka yüksek mertebede olan insanlar da beni şikayet ediyor veya bizi diyelim. Eee, işte bunlar böyle yapıyor, böyle konuşuyor, şu butikte böyle dedikodu yapıyorlar, orada dedikodu yapıyorlar falan. Hani olmayan, asılsız tamamen ömrümde gitmediğim, gitmediğimiz yerlerden hani böyle konuşulmuş şeyler, yok böyle bir şey. Ve ben şok oluyorum duyduğumda, işte böyle yapmışsın veya böyle bir şey olmuş dediğinde ben böyle kalıyorum, hani olamaz böyle bir şey diyorum. Bir de bazı insanların bana karşı sert tepkisini ona anlatılan yanlış ve yalan şeylerden olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben hiçbir şey yapmıyorum kimseyi kıracak, üzecek burada. Yani bence anladınız.
Daha da açayım isterseniz. <chuckles>
Aç bakayım.
Yani, e, siz bize, bana bir iki haftadır tepkilisiniz ve ben hiçbir şey yapmadım sizi üzecek, kızı-, kıracak burada. Asla size saygısızlık da yaptığımı düşünmüyorum.
Ben e, ben gruplaşmaya tepkili bir kadınım.
Biliyorum da ben hani kendi kişisel olarak düşündüğümü söyleyeyim.
Evet. Bu ben gruplaşma olunca tepkiliyim. Yoksa onun dışında ben e, şeye de, Dilara'ya da çok tepkiliydim.
Hı hı.
Arkadaşları buradayken şimdi hiçbir sorunumuz var mı Dilara?
Yok.
Şıksa şık diyorum, normal normal diyorum, morali bozuksa moral veriyorum. Şudur budur konuşuyorum. Ben gruplaşmaya karşıyım. Yani hepimiz karşıyız, arkadaşlarım da öyle. Ee, onun dışında hala çözemedim, anlayamadım yani ama bunları size getiren biri var tabii. O da Bahar Kulu.
Yani ben Bahar'ı suçlayamam çünkü Bahar on şey duyuyorsam bir tanesini söylemiştir.
Ha öyle mi? Ben zannettim ki Bahar kızdı ya hani araları açılma.
Yok, o olaylarını biliyorum ama inanın etkilemedi beni. Çünkü biz bir iki hafta tepkiliydik ama Deniz hani bir şey hareket yapıyor, benim beni güldürüyor. Ben de kızamıyorum hani ikinci güne o yüzümü yansıtamıyorum ona ama artık yaptıkları biraz birikti ve tepki koymaya karar verdim ben kendi adıma.
Evet. Ne yapalım artık? Dur bakalım ne olacak?
Hayırlısı.
Tabii bu meseleyi daha biz yatıracağız da kafam karışık yani.
Hı hı.
<laughs> Kemal ne diyorsun?
Yani hangi hangi cepheye inanacağımı şaşırmış vaziyetteyim.
Bulmaca gibi.
Bu, bu gece düşüneceğim.
Bir istihareye yatmak lazım.
Yatmak arkası yarın.
Aynen.
Hatta öbürsü günü. Hatta tüm haftada olabilir.
Olur, benim için problem yok.
Bilemiyoruz. Sana gelince e, eteğinin rengi çok güzel.
Teşekkür ederim.
E, o bu milli mont, milli mont yine giyilmiş galiba.
Siz demiştiniz ya böyle bol bir etek giy.
Bu artık milli bak. Deniz'in çantası, bu mont.
Benim ama.
Başka ne vardı milli olan?
Çantamız vardı, kare bir çanta, kutu bir çanta. Onu sakladınız artık bulamıyoruz, takamıyoruz.
Ay onu ben artık buraya hediye ediyorum artık ben. Ya da kime hediye etsem. Haksızlık olmasın, kura çekeriz. Dur bakalım.
Sen bir sus.
Ee, şu içindeki bluzu biraz bir, bir...
Kes ya. Nur Hanım atlamasın arkadan, siz konuşuyorsunuz. Ne kadar saygısız bu kadın ya.
Biraz.
Ay siz hep susuyorsunuz zaten. Hiç konuşmuyorsunuz.
Olabilir, ben konuşabilirim.
Çıtınız hiç çıkmıyor zaten şu podyumda. Bir tek ben konuşuyorum, o da benim gözü battı, öyle mi?
Hı hı. Bu doğru.
Sen bana bu arada ne yap ne yapmayacağımı söyleyemezsin Niran. Bu emir kipiyle konuşmalarından da bir vazgeç.
Ayrıca gözü battı denilmez, göze battı denilir.
Aa!
Kendini gerçekten çok yükseklerde görüyorsun herhalde. Kendini bu kadar büyütme. Böyle büyük bir insan değilsin sen.
Aa, gerçekten mi? Aa!
Evet, bu kadar önemli değilsin yani. Özür dilerim gerçekten.
No, ben anlamadım.
Özür dilemeyi sevmez Nur Hanım.
Sinirlendim.
Ya bunlar kendi aralarında kulis yapıyorlar Nur Hanım.
Bunlar değiliz biz.
Tamam mı? Yani e, işte birisi kapı dinler. Kemal Bey'in odasını dinliyor.
Ne?
Evet, Kemal Bey'in odasını dinliyor
Aa!
Kim?
Aleyna.
Yani.
Ama çok hoşlanıyor. Ne yapacak?
Ay, ay ne diyor bunlar
Hoşlanmayla alakası yok
Pardon,
ya?
çünkü ortalık...
bardak bardak koyuyor mu?
Hayır hayır, hoşlanmayla alakası yok.
Bardak, bardak değil tabakta. Evet, evet böyle yapacağım.
Dedikodu laf arıyorlar.
Baksın.
Bu kadar oynamayın. Ucunda Oscar yok çünkü arkadaşlar.
Tamam kes anlamını demişiz.
Ödül almayacaksınız. Bu kadar oyunculuğa gerek yok.
Sus dedik artık. O kadar koptu ki.
Sana her an bir
Ben
Aa,
Oscar gelebilir ama.
konuşabilir miyim? Rica ediyorum.
bu kadar oynamayın diyor, ucunda Oscar yok.
Da Oscar yok.
Ay çok komik.
En doğru bir laf bugün.
Çok tuttum bunu.
En doğru laf.
Ben de çok beğendim.
Şimdi ben bunları içinden çıkamayacağım bugün. Arkadaşlar biz bugün bu konuların içinden çıkamayız.
Dilimi ısırıyorum.
Biz bu konuları yarına,
Bence
Girelim tekrar diyoruz.
e, arkası
arkası yarın.
Yatıralım böyle buraya.
yarın olsun. Çünkü iki yarışmacı mı kaldı? Kaç yarışmacı?
Evet, iki kişi kaldı bundan sonra.
Ee, ben iyice dehşete düşmeyeyim. Ben şimdi yolda giderken önce denizi düşünüyor. Deniz olayları var. Şimdi bu kapı dinlemeleri falan da sıraya koyamam. Kafa karışır bende. Ee,
Gün be gün.
Şey,
ben işin içinden çıkamam. Hiçbir şey de çözemem.
iki gün üstü üstü canımız denir mi?
Ay, yok, ben yemin ederim kapı dinleme ne cüret, ne cesaret. Nasıl bir şey bu?
Bomba, bomba.
Ay ay. Ay. Evet. Ben eteğini çok beğendim. Ee, keşke bir stiletto giyseydin o çorapla birlikte.
Siz seviyorsunuz da böyle.
Ee, onu bir anlayamadım o papucunu <coughs> nedense.
Ben de anlayamadım yani bilmem değişiklik olsun diye aldım.
Ya o papucunu hakikaten anlayamadım. Bak hakikaten demiyorum artık Öykü öğretmenim.
Ben de.
Fark ettim.
Bak hakikaten diyorum, hakikaten.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Hakikaten anlayamadım. Ee, içindeki bluz artık o içine sokmuşsun. Orası çok böyle bomboş bir kalın bir şey.
Hı hı.
Ya da onu bir düzelt, hani bir tarafını çıkart bir şey yap.
Yani çıkartabileceğim şey değil, dantel altı.
Dar ama o da dar.
Efendim canım?
Dar. Bu da dar.
Ha anladım, anladım.
Böyle kötü durur.
Ama orada çok fena o eteğinizi, o orada bir kalıyor. Çünkü niye? Biri siyah, biri somon, böyle bir orada bir geçiş bir şey olması lazımdı.
Hı hı.
Böyle ince bir kemer çok güzel olurdu. Ha, ayakkabını beğenmedim. Ama s- ça- ayakkabı ve çantanı beğenmedim. Ama o ceketinde broşlar, bir şeyler. Teşekkür ederim. Ne kadar anlayışlısın, tersin.
Teşekkürler. <clears throat>
Evet, hoş geldin Niran.
Hoş bulduk.
Bugün hoş geldin diyorum hepinize ama hiç he- hoş geldiniz bugün. Hiç kimse bugün hoş gelmedi.
<laughs>
Delirdik. Hakikaten delirdik.
Bugün konu biraz fazla. Keşke bir haftaya falan yaysaydık.
Allah bize sabır versin diyorum ben.
Amin.
Of.
Cümlemize.
Ee, Nirancığım üst kısım çok kısa kaldı altın kısmına göre.
Hı hı.
Eteğini biraz aşağı çeksene. Heh. Yani senin etek belin burada olmalı. Tabii ki o dantel orada görülmeli. Ee, orada bir kemer takmalısın ve Nur dediği gibi stiletto seni kaldırmak için. Çünkü, çünkü bu madi boy, e, şey midi boy e, eteğine <laughs> madi.
<laughs> Madi boy.
Madi. Madi boy.
Gitti kafa, gitti.
Madi boy bu. Bu çoy çok, bu boy çok madi.
Çok madi boyu kullanıyorsun şu anda.
Çok madi.
Onu yani ilgilenmesi gerekiyor.
Çıkartayım tekrar.
Ee, yok yok aşağıda tut çünkü daha kötü görünüyor inan bana. Yani şeyin belin ağzına duruyor. Yani stiletto çok daha deri stiletto böyle ceketin gibi bir deri mat deri bir stiletto giyseyden daha iyi olurdu bunun altında. Başka bir şey bana rahatsız etmedi. Gayet şıksın bugün.
Teşekkürler.
Ters.
Niran, Allah rızası için o çoraplarını çıkar.
Efendim Kemal Bey. Şimdi mi?
Şimdi.
Orada çıkartsam olur mu?
Şimdi.
Tamam, çıkartayım. Problem. O kadar çıplak duruyordu ki
O kadar çıplak dursun inan.
problem yok.
Yırt ve kanala at o çorapları.
Günah. Ya çok para veriyorsun.
Evet.
<laughs> Böyle daha mı iyi oldu?
Çıkar, öbürünü de çıkar.
Aa şey Simay hayır dedi. Çünkü onun...
Simay'ın çorabı herhalde.
Hayır, benim çorabım.
Biz de kullanacağız belki onları.
<laughs> Kesin.
Stiletto'nun altında çok
Yani ayağın dışında başka bir
Kesin.
güzel olur.
yerinde kullanırsın ama ayağında kullanma.
Kesin yarınki kombinde falan kullanacak, o yüzden böyle şeyler.
İçi gitti Simay'ın. O yüzden özellikle yırtıp atmanı istiyorum.
Neden beni bu kadar sevmiyorsunuz anlamıyorum.
Yo, hiç sevmemekle alakası yok.
Neyi dedi, ne dedi?
Niye beni bu kadar sevmiyorsunuz dedi.
Ay sen de bir alemsin ya. Sizi de
Senin beni sevdiğin kadar ben de seni seviyorum Simay'cığım.
Yani çok seviyor.
Bilemem artık değer ölçüsünü.
bir paranoya başlamış.
Bağla.
Ne yapayım?
Bağla ayakkabılarını, ne öyle takunya gibi bıraktın?
Oturayım mı şuraya?
Otur.
Ay, ay çok rahatmış.
Beyoncé Hanım.
Yandaymış.
Beyoncé.
Allah'ım sana geliyorum.
Biraz zor bağlanıyor.
Beni al yanında.
Bu kadar dedikoduyla.
Dolduk dolduk. Bir erkek olarak kafam yandı aranızda. Varsın.
Teşekkürler.